Tamam. ne memesi oraya sen şey köfte de yedik you know? ha o poko ama o da o şey ya ben hep seni çekiyordum ya söyleyelim de tam bir arası daha tekrar gelmek

Herhalde. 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 Hoş geldiniz geldin. merhaba. Canlı nişanlı, nişanlı. Canlı mı? Canlı mı? Canlı Tamam geldi. Abiciğimler. Merhaba. Merhaba. Bu ne Buraya Numara. Bir gün önce bir Şöyle.